Allah'ın ismiyle hamd Allah'adır. Salat ve selam Resulullah'ın üzerine olsun. Rabbimin salat ve selamları ona, ehli beytine, bütün sahabelerine ve kıyamet gününe kadar onlara en güzel şekilde tabi olanlara olsun. Öfkelenmek hakkında bu risaledeki satırlar Ramazan ayında yazıldı. Umulur ki bu münasebetle şeytanın oruçlu kimseyle mücadelesindeki gayretlerine engel olunur. Bu lanetli şeytan Müslümanlar arasında oruç günlerinde musallat olmakta, zayıf ayrılıklarla örülmüş pencereden girmekte. Oradan aralarında öfke ateşini alevlendirinceye kadar üflemektedir. Bazen de diliyle büyük günahlardan birine sevk eder. İşin hakikati bu pencereden adet olarak oruç tutandan başkasına girmez. Ama ibadet olarak oruç tutanlar orucun kendilerine sakınmaları için farz kıldığını bilirler. Müslümanın Rabbinden sakınarak hakaret etmesindendir. Ki onun Ramazan'da evinden çıkarken Allah Azze ve Celle'nin kitabıyla korunmuş, oruçların nübüvvet mührüyle mühürlenmiş olan üzerinde şunların yazıldığı olduğu sayfayı yüklenmiş olarak buluruz. Biriniz oruçlu olduğu gün müstehcen konuşmasın, kavga etmesin, eğer bir kimse ona söver veya sataşırsa ben oruçlu bir kimseyim desin. Öfke Allah Azze ve Celle'nin Ademoğullarına iptila ettiği beşeri bir tabiattır. Akıllı olan İslam'ın hidayetiyle bu yerilmiş afete çare bulmaya çalışan kimsedir. Bunun için bununla amel eden Müslümanların tabiatı öfkelendikleri zaman bundan etkilenmez. Onun tuzağına düşmekten sakınırlar. Bütün hallerinde dinlerinden öğrendiklerini hatırlarlar. İnsanlığın öğreticisi Ümmi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu yüzden bu hususa işaret ederek şöyle buyurmuştur. Güçlü rakibini yenen değildir. Asıl güçlü öfke anında nefsine hakim olandır. Burada öfkenin övüleni ve yerileni olduğuna işaret etmemiz gerekiyor. Allah Azze ve Celle'nin tevfik ile bu risalede hem bunun hem de yerilmiş olan öfke ile mücadele üsluplarını, bunun kötü etkilerine kitap ve sünnete gelenler ile nasıl çare bulunacağını açıkladık. Allah'tan muvaffakiyet ve dininde sebat istediğimiz gibi bu çalışmayı da kabul buyurmasını ve bunun mizanımızda bir hasane kılmasını da dileriz. Allah Teala buyuruyor ki, onlara Adem'in ilk oğlunun haberini gerçek olarak anlat. Hani birer kurban takdim etmişlerdi ve birisinden kabul edilmiş, diğerinden ise kabul edilmemişti. Kurbanı kabul edilmeyen kardeş, kıskançlık yüzünden and olsun seni öldüreceğim dedi. Diğeri de Allah ancak takva sahiplerinden kabul eder dedi ve ekledi. And olsun ki sen öldürmek için bana elini uzatsan bile ben sana öldürmek için el uzatacak değilim.
Ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım. Ben istiyorum ki sen hem benim günahımı hem de kendi günahını yüklenip ateşe atılacaklardan olasın. Zalimlerin cezası işte budur. Nihayet nefsi onu, kardeşini öldürmeye itti ve onu öldürdü. Bu yüzden de kaybedenlerden oldu. Maide ayet yirmi yediden otuza kadar. Öfke, volkanı taşarak ilk cinayet suçuna sebep oldu. İlk insan kanı yeryüzüne aktı. Es-Süddi, Ebu Malik ve Ebu Salih yoluyla İbn Abbas, İbn Mesud ve bazı sahabelerden radıyallahu anhum rivayet ediyor. Hazreti Adem bir batında doğan erkeği diğer batındaki kız ile evlendirdi. Kabil'den daha büyük olan Habil, Kabil'in ikiz kız kardeşiyle evlenmek istedi. Kabil'in ikiz kız kardeşi daha güzeldi. Kabil ise kendi ikiz kız kardeşiyle evlenmek istiyordu. Hazreti Adem ona böyle bir şey yapamazsın emrettiği halde o bu emre uymadı. Bunun üzerine kurban sunmak üzere ittifaka vardılar. Hazreti Adem hac için Mekke'ye gitmişti. O gittikten sonra kurbanlarını hazırladılar. Habil besili birçok kurban sundu. O sürü sahibiydi. Kabil ise adisinden bir demet ziraat mahsulü sundu. Bir ateş inip Habil'in kurbanını aldı. Kabil'inkini bıraktı. Bunun üzerine Kabil öfkelenerek seni öldüreceğim ki kız kardeşimle evlenemeyeceksin dedi Habil. Allah ancak takva sahiplerden kabul eder dedi. İbn Abbas radıyallahu anhumdan diğer bir rivayete göre Abdullah bin Emr radıyallahu anhumun şöyle dediğini nakletmiştir. Allah'a yemin olsun öldürülen daha güçlüydü. Lakin günahtan sakınması ona elini uzatmasından alıkoydu. Ebu Cafer el-Bakır kurbanlarını sundukları zaman Adem Aleyhisselam'ın Habil'in kurbanını kabul edilip Kabil'inkini kabul edilmediğini haber vermesi üzerine Kabil'in babasına öfkeli halde mutlaka sen ona dua ettin ve bana etmediğin için onunki kabul edildi dediğini, böylece kardeşini de tehdit ettiğini anlatmıştır. Bir gece Habil çobanlık yaptığı yerde kaldı. Adem Aleyhisselam kardeşi Kabil'i onu nerede kaldığına bakması için yolladı. O da gidip onu buldu. Ona öfkeyle senin kurbanın kabul edildi, benimki kabul edilmedi dedi. O da Allah anca takva sahiplerinden kabul eder dedi. Şeytan gelerek onu öldür de rahata kavuş diye haykırdı. Kabil etrafına bakındı. Bir kaya veya bir demir parçası buldu. Onu alıp deli gibi kardeşine doğru yürüdü. Kayayı ona fırlatınca Habil düştü ve öldü. Yeryüzünde ilk kan aktı. Onu öldürmekle tehdit etmesi şu ayette anlatılır. Andolsun ki sen öldürmek için bana elini uzatsan bile ben sana öldürmek için el uzatacak değilim. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım. Maide suresi ayet yirmi sekiz. Bu onun ahlakının güzelliğini, Allah Teala'dan korkusunu ve ondan sakınmasını, kardeşinin kendisine yapmak istediği kötülüğe kötülükle karşılık vermemesini göstermektedir.